Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bordo bir taç yapacağız. Bu gördüğünüz bordo tacın yapımını göstereceğim sizlere. Bu şekilde. Burada da bu şekilde dediğime bakmayın. Videonun içerisinde ilk bölümünde yaklaşık olarak 22-23 kez bu şekilde demişim arkadaşlar. Bunun için de şimdiden sizden özür diliyorum. Gerçekten umarım bundan sıkılmazsınız. Aksesuarımızın yapımına geçelim. Hep birlikte kolay gelsin hepinize. Merhaba arkadaşlar. Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kına tacı yapacağız. Bu şekilde bordo renginde. Aksesuarımız iki parçadan oluşuyor. Bu yüzden ben bir parçasını hazırladım. Şimdi bu parçanın aynısından bir tane daha hazırlayacağız. Bunun için gerekli olan malzemeleri şimdi söyleyeceğim sizlere. Ve bittiğinde orta kısımlara da bu çiçeklerden ekleyeceğiz. Bunlar da el yapımı çiçekler. Bunlarla ilgili video çekmiştim daha önce, nasıl yaptığımla ilgili. Ojeyle yapıyorum demiştim. Bunları en son göstereceğim. Orta kısmına ekleyeceğiz bunları. Şimdi içerisinde hangi malzemeleri kullanıyorum onu göstereyim size. 4 numara piramit kristalim var. Bu kristalimi de telime geçirdim ben yine hazır olması için. Bu şekilde uzun incilerimiz var. Arpa incilerimiz. Onlar da yine bordo renginde. Telimiz bu arada 40 mm, 0,40 mm tel kullanıyorum. Ve bu şekilde kesme boncuklarımız var küçük. Bu kesme boncuklarımızdan bu şekilde dallar yapacağız. Bu dalları tek tek aralara ilave edeceğiz. Diğer ikisini de tek seferde aksesuarımızı yaparak bitireceğiz. Bunları da aralara ilave ederek gideceğiz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi öncelikle bu dalları nasıl yaptığımı göstereyim size bir tanesini. Daha sonra da aksesuarın yapımına geçelim. Bir miktar boşluk bırakıyorum telimde. Aslında bu boncukları hiç saymanıza gerek yok. Yaklaşık 6-7 tane kadar alıyorum. Ve bu şekilde kıvırıyorum arkadaşlar.
Böyle aralarda yine kıvıralım. Şu orta kısımda hafif bir boşluk oluşsun. Ve iki yana sağlı sollu şekilde gelecek şekilde bunları yerleştiriyorum. Hiç saymıyorum dikkat ettiyseniz. Yani rastgele diziyorum bu şekilde. Yani 6 olur, 7 olur, 8 olur. Aslında hiç fark etmez. Birazcık küçük ya da büyük olur bu yuvarlaklarımız. Zaten boncuklar çok küçük olduğu için buna dikkat etmiyoruz sayısına. Bakın bu şekilde bir dal oluşturdum. Bunu uç kısımlarında kullanacağım dallarımı daha kısa yapacağım. Mesela dörtlü, beşli şekilde yapacağım. Bu ortaya gelecek olan kısımları da böyle biraz daha uzun yapacağız. Şimdi ben bunu hemen kaldırayım. Bunu çünkü aralarda ekleyeceğiz. Bunu kesip kaldırıyorum. Şimdi hemen esas ana parçamızı oluşturmaya başlayalım. Şimdi 4 numara piramit kristalin olduğu teli alıyorum ve bu telden yaklaşık işte bir 35-40 santim kadar bir boşluk bırakıyorum. Bu şekilde kıvırıyorum. Yine diğerini de aynı şekilde İncimizin olduğu telden de biraz boşluk bıraktım. Onu da bu şekilde kıvırıyorum. Ve bu ikisini bu şekilde büküyoruz arkadaşlar. İkisini birbirine kıvırarak bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi parmağımla bir yuvarlak oluşturacağım. Ve bu şekilde çevirerek yuvarlağımı oluşturdum. Şimdi burada 5 tane piramit kristalimi alıyorum. Telimde bir miktar boşluk bıraktıktan sonra böyle kıvırıyorum ve bundan bir çiçek oluşuyor bu şekilde. Tekrar bu şekilde 3 tane yerleştirdikten sonra bunu yaptığımız yuvarlağın üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum.
Şimdi bir tane daha yapalım bundan. Yine üçlü bir tane dal yapalım. Bu dalımızı da yaptıktan sonra şimdi arpa inciyle bir dal oluşturacağız. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi arpa inciden bir dal oluşturacağım. Çok fazla bu aradaki telimi sarmıyorum, çok kıvırmıyorum ki burada boşluk olmasın. Aksesuarımız daha dolgun görünsün diye. Şimdi yine bunu da tek tek böyle kıvırarak burada bir dal oluşturuyorum. Bu dalları tek tek ayrı ayrı yapıp o şekilde de biliyorsunuz birleştirebilirsiniz. Fakat ben bu şekilde daha kolay geldiği için bana böyle yapıyorum. İkisini aynı anda yapmış oluyorum. Şimdi bunun karşı tarafına da arkadaşlar bu yapmış olduğumuz bu küçük boncuklarla yapmış olduğumuz dallardan ilave edeceğiz. Şimdi bu dalımı buraya hiç boşluk bırakmadan koyalım ki bunlar zaten çok dolgun bir görüntü olmayacağı için aralarda ışıltı katsın diye bunları koyuyorum. O yüzden boşluk vermeden bu şekilde kıvıralım. Telimiz böyle aşağıda da kalabilir. Fazlalaştığı zaman kesebiliriz de. Şimdilik bıraktım. Bu şekilde elimizle düzeltelim, bir bakalım. Bakın uç kısmını oluşturduk şu an. Şimdi tekrar kristalle devam ediyoruz. Uç kısmında 3 tane bu şekilde 3 çiçek yapmamız yeterli olacak. Daha sonra ortaya doğru biraz daha genişletebiliriz. Yani 4 çiçekli dallar yapabiliriz ve en ortada da yine 5'li 6'lı dallarımız olabilir arkadaşlar. Şimdilik 3 tane yaptım.
Bu şekilde büküyorum. Bu telimde de yer kalmadı. Bunu da açalım. Şimdi bu karşıya tekrar arpa inciyle devam ediyorum. Şimdi biz bu sıralamayla devam edeceğiz. Buna başka bir boncuk çeşidi eklemiyorum. Sadece bu 3 boncuk çeşidiyle aynen bu sıralamayı devam ettirerek ortaya kadar ilerleyeceğiz. Ortaya doğru biraz genişleteceğiz. Diğer aksesuarımızın genişliğinde olana kadar, aynı uzunluğa gelene kadar aslında sadece bu işlemi yapacağız şu anda. Şimdi bu tarafa yine bundan bir tane daha eklemek istiyorum. Böyle kıvırdım. Yani fark ettiyseniz bir sağ tarafa, bir sağ tarafa, bir sol tarafa dallarımı ekleyerek gidiyorum. Mesela bu telim şu an çok aşağıya indi arkadaşlar. Ama buradan yaparsam çok boşluk kalacak. O yüzden telimi şöyle biraz yukarıya doğru kıvırdım. Böyle sararak yukarıya doğru geldim. Burada boşluk kalmaması için. Tekrardan aynı işlemleri yapıyorum. Şimdi ben bu videoyu burada durdurmak istiyorum. Aynen bu işlemi yaparak aksesuarı bu uzunluğa getireceğiz. Ve orta kısımları genişleterek aynen bu şekilde bir parça elde edeceğiz. Daha sonra birleştirme işlemlerini ve ortaya çiçeği monte etme işlemini göstereceğim sizlere. Şimdilik bu şekilde bakın, bir daha göstereyim ve ben ilerletmeye devam edeyim. Bu şekilde. Arkadaşlar aksesuarımız bu şekilde hazır. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bir parçasını böyle koydum. Diğerini de onun üzerine koyalım.
Orta kısımda mümkün olduğunca sık bir görüntü oluşturmak için böyle üst üste koyalım ki boşluk kalmasın buralarda. Ve bu telimizi, üstteki parçanın telini şu aradan arkaya doğru geçiriyorum. Ve bu şekilde aralardan geçirerek ilerleteceğiz telimizi. Bir tarafını yaptık. Diğer tarafını da aynen yapalım. Diğer tarafa doğru götürelim. Ve daha sonra uçlarını temizleyeceğiz. Bu fazla olan uçları. Şimdi hemen iki tanesini alalım. İki tane telimi burada kesiyorum. Diğerlerine de aynı işlemi uygulayacağım. Ve tellerimi temizleyip bitirmiş olacağım. Şimdi ben bu telleri temizlerken kaydı durdurayım. Ondan sonra da çiçeklerin montajına geçelim. Aksesuarımız bu şekilde tamam arkadaşlar. Aslında bu haliyle de kullanılabilir. Gayet yoğun oldu. Yoğun ve gösterişli bir taç. Ve ışıl ışıl parlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz buna biraz daha özellik katmak için orta kısımlarına çiçek yerleştireceğiz. Ben çiçeklerimin ortasına şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. 6 numara kristal ekledim. Bir tane kristal koydum ortalarına. Şimdi bu bir tanesini hemen sizinle birlikte ekleyelim. Telin bir ucuna geçiriyorum. Ve böyle orta kısmına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Arkadan da bu şekilde kıvırıyorum. Şimdi bunu tam orta kısmına gelecek şekilde bir tanesini yerleştireceğim. Bakın tam ortaya gelecek şekilde yerleştirdim. Elimde 6 tane daha çiçeğim var. Bunları da böyle yanlara gelecek şekilde 3 bir yana, 3 de bir yana böyle mesafeleri istediğim gibi ayarlayarak bunları monte edeceğim arkadaşlar. Montaj kısmını şimdi zamanınızı almak istemediğim için bu şekilde gösteriyorum üzerine koyarak. Şimdi ben bunları bu şekilde orta kısımlara monte edeyim. Daha dolgun bir görüntü olmasını sağlıyor bu da. Bir farklılık katıyor çiçeklerde. Umarım modeli beğenmişsinizdir. Çiçekleri ekleyip hemen o haliyle de sizlere göstereyim tekrar. Ve aksesuarımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde tesettürde, saçta istediğiniz gibi kullanılabilir. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.